Agalara selam, çatışmaya bizim mekandan devam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler beraber P U B G'de One Man Squad serimize. Ananı avradın sen. Neydi? <laughs> Ya yok kardeşim, onu da vuracak değiliz değil mi? Ananı ağır. İşte şimdi, işte şimdi sen nane yemedin Baydogan. Dur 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 çekil. Kanka aha. Lan. Kime artistlik yapıyorsun? Ne oldu? Oo, takım arkadaşları geliyor bak. Siz yanlış adamı vurmaya çalıştınız. Çok güzel şekilde bunları burada hemencek vurmaya başardım. Bak diyorum, her videoda diyorum ya. Benim mekanıma benden habersiz inen adamın sadece buradan cesedi çıkar. Bu iş bu kadar kardeşim. Artık yani lütfen ayıp oluyor yani, ayıp ediyorsunuz, beni kaybediyorsunuz. Şimdi bir yelek bulsam mükemmel olacak. Daha stadyumda adamlar var abi. Son zamanlarda gerçekten stadyum vadları çok iyi ya. Aha. Ne? Dostum benim, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Adamın yeleği vardı sanırım. Ölmek nedir bilmedi anasını satayım. Üç tane yeleğin bile seni kurtarmaz kardeşim. Takım arkadaşı geliyor. Sanırım bir kişi kaldı. Tam şu arada bekliyor bak. Sağdan mı gelecek soldan mı? Şu an onu karar vermeye çalışıyor sanırım ama bu kararı birazcık daha hızlı vermesi gerekseydi. Bak dedim, üç tane yeleği var. <laughs> İşte yeleği bile kurtarmaz kardeş. Seni şöyle bitiririm abi. Sizin takım arkadaşınız nerede ya? Sizi, siz yani niye gelmiyorlar buraya abi? A V M, A V M. Ben A V M kokusu, size A V M kokusu geliyor. Bak bak bak, A V M kokusuna bak bak bak. Nasıl A V M ama? Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi kardeş ya? Ben A V M istiyordum. Geldi bana Groza var. Neyse bu da olur be. A V M, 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 Groza artı A V M, A V M. A V M <laughs> çıkartma büyüsü. Enter. Bakalım ne çıkacak. Ne veriyorsun abine? Ya sen ne diyorsun ya abi? Groza artı A V M. Bu saatten sonra winimiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ee, ben siz burada ne yapıyorsunuz bakayım? Botçuklara itaat dersi mi veriyorsunuz arkadaşlar? Bana da versenize be. Bir bomba atacağım ya. Anlar anlar ya, bombayı atamadım ya. Abi aniden sıkılır mı? Aklımı aldın kardeşim ya. Bekle şu abi gözükmüyor ki imleci. Nereye atıyoruz acaba? Neyse. Al bakalım. Çok mu uzattık ki? Te, te, böyle bomba olmuyor. Ben nasıl, bu nasıl mümkün olabilir ya? Geliyor lan.
Lan. <laughs> Ya sen kolsuz ben kolsuz diyeceğim de bunun takım arkadaşı beyler. Bak tamam her şeyi açıklayabilirim. Olur böyle şeyler. İki insan arasında anlaşmazlıklar olabilir ama bunu konuşarak halletmek benim birinci tercihimdi ama siz beni zora koşuyorsunuz. Allah'tan kan çıkmadı var ya, içimden diyordum inşallah kan çıkmaz. Vallahi da kan çıkmadı. Çok güzel oldu ya. Abi A V M'de normalde hep kan çıkarabiliyorsunuz. Vuruyorum yakın temasta kan çıkıyor. O yüzden oynayamıyordum bir türlü. Oyun dedi ki bu maç kardeşim sana kıyam olsun. Yap bakalım bir şey, onu biz de yapacağız. Bu uçsak abi ya kanka tam zamanında sıktın. Tam al işte uçamadık, bekle. Ben sana uçarak vuracağım kardeş. Ya şimdi ya da daha sonra diyeceğim ama bir dakika. Uçacak bir yer bulayım da sana vurayım, bekle. Şuradan uçar mı lan? Denemeden bilemeyiz, denemeden bilemeyiz, denemeden bilemeyiz kardeşim. Şuradan ben şöyle bir şov denesem. Kankam. Tut bakayım sen şunu be. Sen de. O nasıl yemedin? O ne? O ne lan? Allah Allah, bu Grozan'ın yemi gerçekten çok iyi. Tam böyle adamın kafasının bir santim üstüne sıkıyor. Her defasında bu böyle oluyor. Orada bir büyük bir fight dönecek. Oraya girmek çok isterdim ama sanırım ben gidersem S on ikiyi çekerim üstüme. Ama ne? Kan çıktı vallahi bak, çıkmadı mı? Oy, o neydi? O da tutsaydı var ya. Öldü. Sen de öl bakayım. Elinde S on iki almış, oraya buraya koşuyor. Benim adamın asabını bozdurmayın. Gördüm seni. Ne? Bir dakika. Abi nasıl yemiyorsun? Lan gözüküyor işte kafan. Ah Allah'ıma şükürler olsun kardeşim ya. Vuruyorum vuruyorum kafayı yemiyor adam. Orada S on ikinin vurdu onu, diğeri mi vurdu lan? S on iki sesi. Aa adam Thompson'la S on iki böyle çat çat pat pat indirdi. Bekle şimdi ben bir şov yapacağım var ya, izle arkadaşlar. Bu şov beni buraya kadar izleyen kardeşlerime, adamın löpçüklerine, beton yetmezlere, yani sizlere gelsin. Siz de şöyle hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bu vuruş, bu vuruş geliyor kardeşim, hazır mısın? Kankam sana kötü bir haberim var. Uçan maydan geliyor. Tut Allah.
Senin kafanı.
Nasıl olmadı? Bak kan çıkıyor, bak bak. Abi niye kan çıkıyor? Niye kan çıkıyor? <laughs> Niye kan çıkıyor? Alt basine inen rakiplere basmaya gelecek diyecektim ki lan Turtle'a indiğimi fark ettim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi sen daha nereye indiğini bilmiyorsun. Sen nasıl YouTuber olmuşsun? Koskoca YouTuber olmuş, daha haritanın nerede ne olduğunu bilmiyor ya. Hemen bırakıyorsun YouTuber'lığı, okuluna devam ediyorsun derken bir suyun içinde bir tane bir şeycik gördüm sanki ben. Lan balık ne yapıyorsun suyun içinde? Havada sıcaklamaya da arkadaşlar. Bu ne, yaz geliyor, ilkbahara girmiş nasıl satayım, havalar hala buz gibi buz gibi derken. Ananı satayım.
Lan Murat ben seni koyayım görmemiştim. Oy Kemal. Erkek ya bu Kemal var ya, bu Kemal erkek erkek. Aslan parçam benim ya. Neredesin lan? Abi adam benden ayrılamıyor ya. Adamsın kardeşim sen. Onu kurtulamazsın, aşılmaz engel. Hiçbir şey aşılmaz değildir. Elif yenge vallahi kusura bakma ya bak. Nerede Murat? Murat niye bırakıp gidiyorsun kanka bunlara bak. Onlar seni kurtarıyor, sen onları bırakıp buraları terk ediyorsun. Böyle bir şey kabul edemez. Görüyorsunuz beyler bak yalnız size takıma <laughs> elinize koluna sağlık beyler ama ben işin dalgasındayım. Boş yapmak sanattır felsefemizle. Her gün her defasında yargımıza devam ediyoruz Muratçım. Arkadaşların seni çok özlemiş duyduğuma göre. Şu botu da sen vurdun ha. Ben alayım onu bir de. Sen bir kill alamadan git lobiye kanka. Ben geliyorum ama bir dakika. Benim bir sesin kesildi burada. Murat sakin ol. <laughs> Sinirlerine hakim ol ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Çok güzel akış. Turtle yeni ekibi hızlıca temizlemeyi başardık burada, sıkıntısız sorunsuz. Abi drop'u alsak oradan abi ben oradan bir A V M alabilir miyim ya? Ya geçen maç içimde kaldı. Gerçekten o vuruş yapamadım ya. Yani buram buram ağlıyorum gözlerimi. Abi o drop nasıl düşmüyor? Oo, bir siz eksiktiniz beyler. Ben de önce gelmişler zaten buraya. Gördüm sizi. Oo mumya mı lan o? Oo. Oo mumya. Sever ananızı abi. Abi aslında yani ben burada yokum, tamam mı? Ne siz beni gördünüz ne de ben sizi gördüm. Tamam yeter bu kadar. on dakikadır bekliyoruz. Soluksuz on dakikadır orada bekliyorum. Mübarek yani ayaklarım ağrıdı bekle bekle kardeşim. Siz o S on ikiye uzakta kullanamazsınız ama benim dördümün mesafe fark etmeksizin kullanırım kanka. Sen şimdi o mumyayı bana veriyorsun. S on iki hanginizdeydi? Ah sende S on iki yokmuş. Sen de bir yakın temas atmak isterdim o zaman mumya kardeş. Ama yapacak bir şey yok. S on arkadaşında S on iki vardı. Orada bir güm sesi duydum ben. Hiç uygun sesler değildi. Mumyası olan kazanır diyoruz ya. Bu maçta mumya ile güzel şovlar yapacağım düşünüyoruz. otuz altı mı? Kars. Abi mükemmel bir coğrafya bilgim yok mu? Abi yani ben her şeyde mi yiyorum ya? <laughs> Neyse işin şakası bir yana. Abi son niye bu kadar az adam kaldı? Abi şaka gibi ya. Adam dedi adam yok anasını satayım derken bot mu lan o? Arkadaşlar bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. P U B G Mobile kanalımıza hala abone değilseniz açıklama kısmında linki var. Oradan gidip oraya da abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Her gün oraya da sesli gameplay videoları atmaya çalışıyorum. Beyler bak birbirinize bak İzmirliyim İzmirli'ye vuruyorsunuz. Oğlum tekmeyi karaya çıkarmışlar Fatih Sultan Mehmet özentileri. Onun oranı. Lan. Lan dur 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 dur.
Ya bırak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nedir lan? Kanka öleceğim mi artık? Rica ediyorum biriniz de. O adam, o adam var ya, o S K S ile benim yakınıma girerse Allah ile bir de iki parmak falansa böyle yani sağ altta ateş tuşu varsa çatır çutur indirir bizi. Çünkü S K S yakın mesafede çok iyi arkadaşlar. Eğer iki parmak falan oynuyorsunuz ya da sağ altta bir ateş tuşunuz varsa. Oy nasıl? Ya abi ya bir tane daha koysak böyle kafasının ortasına bayılsa mükemmel. Abi bu mermiler niye işlemiyor? Taş falan var herhalde orada. Yoksa hani benim sıktığım merminin geçmeme gibi ihtimal var mı arkadaşlar? S K S kullanın yakın mesafede gerçekten çok iş yapıyor. Aha oğlum siz lan garsılar ne yapıyorsunuz oğlum alan dışında? Bak kan çıkıyor bak. Oğlum siz şaka mısınız lan? Gitti ya. Aa gitmemiş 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 kanka be. <laughs> Beni çok şaşırtıyorsun sen. Oğlum. Ne yapıyorsun? Neyse. Abi çok güzel yere kafa attık ya. Vallahi var ya alanla mükemmel bir yere geldim. İnşallah burada başka adam yokken derken saygılı Batuhan kardeşim benim. Vallahi yapacak bir şey yok. Bunlar alan dışından geliyor. Niyeyse bu maç herkes alan dışında. Batuhan'ı bitireceğim. Çalmasınlar Batucuğumu. Batucuğum seni çalarlarsa çok kötü olur kankacığım. Burada da adam var abi çok kötü. Şu an var ya yerim çok güzel derken bir anda kötü noktaya geldim. İnşallah arkamda adam yoktur diyeceğim şimdi de. Ya bomba yapma işte şu bug'ı bana ya. Bunlar alanı ölüyor, şaka mı bu? Abicim şaka mı? Ananı satayım al işte. Dur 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 dur. Neden sıktı bu? Ananı satayım yani. Be, sana oynayacağım kankacığım. Yapacak bir şey yok. Lan lan. Ama bir santim eğimi kaçırdık var ya. Gel buraya kardeşim. Alanda güzel bir noktaya almışsın ama. Al bakayım şunu. Nereye gitti oğlum? <laughs> Allah kahretmesin, o nasıl bombaydı? Kendimiz alana gireceğiz lan. Tamam tamam tamam, bir kit basayım, bir kit basayım ondan sonra, bir kit basayım ondan sonra. Çok güzel bir versus iki kaldım. Abi aslında yine son alan fightları çok güzel oluyor. Böyle hem zorlu hem zevkli geçiyor. Taktiksel oynamak gerekiyor ve benim de taktiksel zihinlerim kanka. Sen biraz önce bana sıkıyordun ama hadi neyse. Gel buraya. Dostum. Birebir he. Tamam. Sağ, sağımız güvenli abi değil mi? Sağımıza sırtımızı rahat rahat dönebiliriz. Al bakayım sen şunu bir. Kanka bak. Benlisin değil mi bak. Gel. Ya sen ya ben oğlum. Ya sen ve ben. Buradan birimiz lobiye gidecek ama hangimiz?
Bu seçeneği bence tartışmaya bile gerek yok derken bu diğer adamın takım arkadaşı. Kankacığım kusura bakma vallahi arkadaşın zıplıyor sen zıplamayın. Ben bu adamla konuşurum. Adam silahları bile bırakmış lan. Aa, adamın löpçüğü ya. Dostum nasılsın? Adamın dibi ya. Dur öpücük atayım. Lan dur öpücük atacağım. Aa. Tava V S'sim gel hadi. Gel hadi atalım kardeşim. Şanslı olan kazansın değil oğlum. Tava da şanslı lan. Bir mermi atıyor resmen bu. Lan. Oo kardeşim sakin olur musun bak. Rica ediyorum. Oğlum ne yapıyorsun bu? Oğlum bu. Bunu aa ne? Dostum. <laughs> Bu büyük ihtimal hızlı. Aa ne? Oğlum millet bana tavayla tek atıyor. Şaka mı bu? Oğlum. Hızlı ögeleri kapatmamış büyük ihtimal. Çünkü durmadan basıyor. Onu kapatırsanız sizin de tavanız benim gibi olur. Eline koluna sağlık kardeşim. Gerçekten güzel bir fight'tı. Canımsın. Seviyorum seni. Arkadaşlar güzel bir maçtı bence. on dört kill'imiz vardı ama yine fight'ler sarıyordu bence. Umarım hoşuna gitmiştir. Bu tarzda One Man Squad videonun devam için aşağı videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayı <laughs> unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki gameplay videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Açıklamadaki P U B G Mobile kanalıma abone olur musun? Seviyorum seni. Beton yetmez adam.